Sevgilim, sana bir şey sormam lazım. Bugün biz tanışalı 7 sene oluyor. Yani 2555 gün, yani 6162 saat. Ve yani ben bu kadar süredir senin adınla nefes alıyorum. Senin adınla büyütüyorum bahçedeki papatyaları. Senin kokunla dalıyorum en tatlı rüyalara. Ve en önemlisi seni seviyorum bu süre zarfında. Neyse, benimle bir ömür beraber olmaya, mutlulukta, sağlıkta, hastalıkta, iyi günde ve kötü günde Gerçi ben varken sana bir şey olmaz da adet böyle.
Vesaire.
Kırlarda koşmaya, alacağımız yazlığın bahçesinde halatta beraber yatmaya, bir iki seneye kadar gecenin bilmem saat kaçında bir bebek sesiyle uyanmaya, arada bir de olsa tartışmaya, sonra kavganın ortasında kafama tabak fırlatmaya, akşamsa yine bir şey olmamış gibi beraber uyumaya, benim eve gelmemi beklerken en sevdiğim yemekleri yapmaya, hafta işleri İlge ile Berke'yi okula bırakmaya, kuaför, alışveriş, meyve sebze derken kredi kartının limitini doldurmaya, İşten geldiğimde oha ayaklarını yıka öküz demeye, sonra yine 3 tabak makarnayı ağzıma çatalla beraber tıkamaya, sana her sinirlendiğimde duvara attığım yumruk seslerini duymaya, özel günlerimizde dışarıda beraber gönlümüzce eğlenmeye, haftada bir iki kez annelerimizi ziyaret etmeye, olur da senden önce gidersen bu dünyadan beni manzaralı bir yere defnetmeye, ama yine de bir damla gözyaşı dökmemeye, ne olursa olsun hakim bey ben boşanmak istiyorum dememeye, erkek arkadaşlarımla buluştuğum sıra bak çok içme eve de erken gel gibi nasihatler vermeye, çocuklarımız büyüyüp evlenecek yaşa geldiğinde kaynana olmaya, torun sahibi olduğunda tontiş bir anneanne ya da babaanne olmaya, şu ufaklıklar bana baba derken sana anne demelerine.
Of. Yapma. Yeter ama. Of.
Neyse, çok uzattım biliyorum. Daha nice beraber şeyi işte. Benle olmaya var mısın? Ya da şöyle söyleyeyim. Benimle evlenir misin?